Gelirim, gelirim!
Aney!
Ay gelinim, kurban olsun ana!
Hey, oğlun geli!
Geli, geli!
Gözün aydın hano ana!
Sağ olasın!
Gözün aydın ana.
Sağ olun, sağ olun! Almanyalardan geli, düşmanlar çatlasın!
Hey ya!
Hey, damadım geli!
Kurban olam anam, kurban!
Çocuklar kıpırdamayın. Hadi bakayım, nizamı intizamı bozmadan öylece durun. Aferin yavrum.
Şimdi beni iyi dinleyin. Bilir misiniz? Görür görmez davulu gümbürdet. Sen de zurnayı zartlatmadan üfle. Memo ayağa basar basmaz sen de kurbanı kes. Gelen devlet kuşudur ha, ona göre. Marklar geliyor, marklar.
Ay, arabaya bak! Mercedes'in şıklığına bak!
Kız Cano, gözün aydın. Hele Memo bir gelsin, haftaya nikah. Değil mi kız?
Darısı sizin başınıza kızlar.
Kısmeti neyse sağa vurdu kız, Memo gibisi zor bulunur.
Hano ana, senin de gözün aydın.
He, kolay mı? 3 yıldır Almanya'dadır Memo. Oğlumun hasretliği burnumda tütüyor. Hele bir gelsin kurban.
Markları bastırdı mı köyün yolu, çeşmesi.
He, caminin bütün masrafları.
Okulun çatısı.
Ağanın cakasını bozacak. Bütün köylünün borcunu ödeyecek. Hepsini yapar Memo. Hele bir gelsin.
Aha gelin, çal ulan çal!
Bıçağı vuran mı?
Ya ulan vurma, ayağı toprağa değsin. Hey! Değil mi? Ha değil.
Zaten iyi bir araba değildi canım. Memo'ya daha lüküsü yakışır.
Hey ya, aha gelin gelin ulan çalsana!
Bıçağı vuran mı? Bıçağı
Ya yok ulan vurma vurma, ayağı toprağa değsin kavvatın.
Bu da değil.
Aney nerede kaldı ki?
Bugün gelirim diye yazmamış mıydı?
He, öyle demiş idi.
He.
Ay mımdır, zıvay mımdır, dray mımdır, bir mumdur, 14 mumdur.
Bu sesi bir yerden tanıyayım.
Bana bir
Yoksa hani o, bu onun
He?
Bu ne
sesi!
Memo'nun sesi!
güzel düğündür haninna, haninna, haninna.
Sağ ol kurban.
Yavrum hoş gelmişen! Uy!
Anne!
Anam! Sen mi sen Memo'm? Kurban anan sana! Uy gel öpem, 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 öpem! Uy!
Ne bakırsınız la davar gibi?
Araba nerede? Ha?
Hangi araba?
Mercedes lan, resim çektin mi sen?
Ha o mu? Canım arkadaşındı.
Kurbanı kesen mi muhtar? Ayağını toprağa bastı.
Dur la dur! Ula sen 3 yıldır Almanya'da bir araba alamadın mı?
Ne arabası muhtar? Başlık parasını zor toplamışım. Kaçak işçi çalıştık Almanya'da. Her huduttan kapı dışarı ettiler. Cano, nasılsın kız?
He. He.
Başlık tamam.
İyi.
Ula biz de tam adama bel bağlamışak. Yürüyün bakalım. Yürü kız, yürü!
Dur baba, dur!
Yürü!
Ya bunları ben mi davet etmişim? Niye kızıyorlar hani?
O kürk meselesi. Kürkün olmadığını anladılar. Güzel yüzün için mi gelmişler sanıysen?
Buralarda ne var ne yok?
Aa iyice azıttı.
Cano?
Adiyem borçları istiyor.
Ya Cano?
Bizde para mı vardır veremeyem tabi.
Cano, Cano!
Canı ulan, adiyem bizi inleti a.
Cano'yu kim inleti?
Vallahi beni dinlemeyesen ha! Yine eskisi gibi sopa isteysen!
Ben de hediyeni vermem. Cano'ya da getirdim.
Patla emi!
Bak aney, sana ne hediye getirmişim.
He! Aa, bu ne ki?
Bilmiyor musun sen?
Yo!
Misker misker, bak!
Dur lan, kırdım be!
Ne kırması kız, iki parça.
Ha, niye yarı ki?
Her bir şeye yarıyor. Elmayı soyusun, içine atısın, hemen suyunu çıkartıyor.
Yok be!
He, sade elma değil her bir şey yapıyor. Al.
Allah Allah! Bak bak! Tarhana çorbası da yapayım mı Memo?
Koy tarhanayı, koy suyunu, ek tuzunu biberini, tak fişe, saniyesinde çorba olsun.
Allah Allah! Bu gavur milleti nelerde bilir!
Koş getir tarhanayı.
Sağ olasın yavrum! Ah, baban da sağ olaydı da bugünleri göreydi. Kurban anan sana kurban! <laughs> Şimdi biraz da tuz koyak. Biraz da karabiber. <laughs> Çatlasın komşular! Tamam, baba Memo, kurban olam. Hadi işle şunu da, içelim tarhanayı ağız tadıyla. <laughs>
Ya bismillah.
Ana!
Ne oluyor ya?
Ulan kocan bak Memo! Her tarafı berbat ettin ha! Sen de be!
Allah Allah, tarhana olmuyor demek. <laughs>
Bir de gülüy! Oğlum Almanyalara gitmiş, getire getire anasına bir benzemeyen bir kutu getirmiş. Ananı hiç düşünmedin değil mi? Rahmetli babanı vurduklarında daha 7 yaşındadın. Saçımı süpürge etmiş, seni yetiştirmişem. Bu boya getirmişem. Yaptığına bak! Bu ortalığı kim temizleyecek şimdi ha?
Ana kurban olam. Bak bir evlenem, Cano eve gelsin, senin elini soğuk sudan sıcak suya sokturmaz. Hepimiz rahat ederiz. Sen hemen nikah hazırlığına başla, ben başlık parasını ayarlamışım.
Ya rahmetli babanın kanı? O ne olacak? Ortada mı kalacak?
Babamın katili mapustadır aney. Zaten orada çürüyüp gidiyor. Biz nikaha bakak.
Mümkün yok Memo. Baban Abdo Davaroğlu'nu furan, o Sülo hıyartosunun kanı dökülmezse bu nikah olmaz. 200 yıldır töremiz böyledir Memo. Rahmetli sağ olsaydı sıfatına tükürürdü senin.
Söz ana, hapisten çıkarsa vuracağım onu. Ama ölünceye kadar çıkmazsa ben de bekar mı ölem? Bunu mu istisen? Soyumuzun üremesi gerekmez mi?
He, o da gerekir.
Öyleyse biz nikaha kıyalım. Sülo ne zaman hapisten çıkarsa ben onu vururum. He mi kurban?
Bilmem ki. Hele bir ağaya danış. Destur verirse bize yemek düşer.